Merhabalar dostlar, arkadaşlar garip bir haber, değişik bir haber. Zirvede son tarihi zirvelerinde olan hissenin arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi günü bir haber geldi. Hisse satacağım diye haber şuydu. Diyen kimdi arkadaşlar? Erkan İzgi yirmi milyon dokuz yüz altmış üç bin adet Gersan Elektrik Ticaret A Ş yani Gerel paylarını arkadaşlar borsada işlem tepe dönüş işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunmuştu. Biliyorsunuz ki bu tür dönüşümlerde arkadaşlar genelde satış oluyor. Onu da söyleyelim. Bir anda vazgeçmiş. Ne hikmetse zaten hisse de arkadaşlar bugün tepkisini koymuş, aşağı doğru gitmiş. Yani acaba erken mi öten horozun tavuğun ne erken öten horozun başını keserler gibi biraz erken mi açıklama yaptı? Yani e, yirmi milyona lop diye arkadaşlar satacağım deyince millet ürktü mü bilmiyorum. on altı Temmuz'da arkadaşlar bugün gelen kapanışa yaklaşık yarım saat kala gelen haber e, ne diyor bize, hemen şöyle hızlıca özetleyelim. on dört Temmuz tarihli yirmi milyon dokuz yüz altmış üç bin beş yüz kırk dört adetlik Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi A Ş yani Gerel payına ait borsada işlem gören tipe, tipe dönüşüm talebi iptal edilmiştir diyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, zaten zirvede olan, hatta bir arkadaş da yazmış, ne demiş dur bakalım. Ondan mı tavan oldu? İnsanları yanlış yönlendirmeyelim. Tahsisli sermaye artışı var ki <laughs> tahsisli sermaye artışı arkadaşlar yaklaşık herhalde on ikinci aydan beri, yani on ikinci aydan yedi aydır e, gündemde olan bir konu anladığım kadarıyla. Patron o lotları alıyor. Bir yıl satmamak şartıyla elinde olduğu için yorum yapamam ama sana, sana sene sonu videoyu silersen sen dostum. Yani arkadaşlar bakın, patronun malından çok patronun malını <laughs> sevmeyin. Bizim bir patron vardı vallahi bak, fabrikada yangın çıktı. Bagfaş ismini de vereyim, ben Bagfaş'ta çalışıyordum o dönemde. Ee, bizim vardiya amirleri yani bir ikramiye almak için gerçekten, çünkü geçmişte de yangın çıkmış da ikramiye vermişler herhalde. Adam koşmuş koşmuş koşmuş, e, kaçmış işte o siloların tepesine gitti. Sonra ertesi gün adam zehirlen, zehirlenir gibi oldu işte. Patron dedi ki kardeşim dedi, benim malımdan beni benim malımdan beni ne diyordu? Ben bile malımı bu kadar çok sevmiyorum. Benim malımı benden daha çok mu seviyorsunuz diyor. Öleceksiniz diye. Onun için arkadaşlar yani başkasının malına, yani kraldan çok kralcı olmayın. Öyle diyeyim ben size. Evet artabilir. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar ama yani bazı şeyleri de göz ardı etmemek lazım. Ben burada kimseye bir şey demiyorum arkadaşlar. Hisse tavan da gidebilir, taban da gidebilir. Buradaki basit bir kap haberini anlatıyorum size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.